Daha yol almamız lazım. Bakın muhteşemliğe sevgili dostlar. Görüyor musunuz? Muhteşem bir yer burası arkadaşlar. Adamlar resmen buraya duvar gibi örmüş. Bakın. Bildiğiniz duvar gibi. Bunlar birbirinden ayrılmamış. Örülmüş. Nereden anlıyorsunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada murç izleri var. Harika. Muhteşem yerler. Define işaretleri çok net sevgili dostlar. Şöyle de görün. Buradan öbür tarafa geçip arkadaşlar bu videoyu artık sonlandırmam lazım. Size son bir kez o kalp işaretini. Ya böyle biz daha önce